Ben Artvin'im dostlar, bensiz olmaz. Sirya'da şarabım asma dalında. Bundandır başının dumanı Genya'nın. Bundandır yalpalaması Çoruh'un. Ben Artvin'im dostlar, bensiz olmaz. Ardanuç'ta kaleyim, yüzyıllar saklı taş duvarlarında. Berta köprüsüyüm, selam durur Merhev'den esen yel. Efkar tepesinde bir delikanlı al yazmasını düşler yavuklusunun. Gelin görün pancarcı olmuşum. Horona durmuşum Sahara'da üç nesil birden. Ben Artvin'im dostlar, bensiz olmaz. Bir yanım barıştır benim, Korzul'daki zeytin ağacına sorun. Hırçın poyrazıyım Karadeniz'in hopa kıyısında. Bir yanım kavga. Arhavi'de çay çiçeği, Murgul'da bakır, çifte köprüde alabalık, kan benekli. Ben Artvin'im dostlar, bensiz olmaz. Yakılmamış ağıtlarım var gidenlerin ardından. Bıldırcın mevsiminde atmacayım. Çıngırak sesleri baharın müjdecisidir beyaz su yaylasında. Mey, kaval, tulum, zurna, akordeon sesiyim bir düğünde. Dosta da, düşmana da güzellikleri anlatırım dört dilden. Ben Artvin'im dostlar, bensiz olmaz. Dağ dağ olurum, deniz deniz. Gönül gönül olurum, yürek yürek. Sınır boylarında bayrak, Kurtuluş Savaşı'nda mavzer. Ben özgürlüğüm, ben bağımsızlık, ben Kaçkar Dağı'yım, ben deli horon. Günü geldiğinde atabarı değil, Atatürk'üm Kocatepe'de. Ben Artvin'im dostlar, bensiz olmaz. Ben Artvin'im dostlar, bensiz olmaz.